Arkadaşlar şimdi 3, 4, 5 yayınlarından maksimum minimum problem sorusu çözeceğiz. Ve burada türevi de arkadaşlar bir kez daha tekrar etmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki bu parabol ile bu parabolün arasına dikdörtgenler çiziliyor. Bakın bu dikdörtgenlerden en büyüğün alanı kaç diyor. Şimdi arkadaşlar birincisi bakın maksimum minimum problemlerinin en önemli yeri size sorulan. Bakın ne soruluyor? Dikdörtgen alanı soruluyor. Bu dikdörtgenin alanını tek bilinmeyenli bir fonksiyon olarak ifade edebilmemiz gerekiyor. Peki bu dikdörtgenin alanını ifade edebilmemiz için ne lazım arkadaşlar? Koordinat ekseninde hareket edebilmemiz lazım. Bakın arkadaşlar çok kasmadan şimdi bu şeklin alanı bulabilmek için şuraya bakın, şurada bir uzunluk var. Şurada da bir uzunluk var. Bu iki uzunluk birbiriyle aynı. Neden arkadaşlar? Çünkü bu paraboller tepe noktası y ekseni üzerinde olan paraboller. Dolayısıyla buralar ne oluyor? Simetrik oluyor. O yüzden arkadaşlar buraya mesela A derseniz, bakın oraya A derseniz burası da ne olacak? A olacak. Peki arkadaşlar ben şu anda dikdörtgenin şu kenarını buldum. Bakın dikdörtgenin şu kenarı ne oldu? 2A oldu. Peki ben ne yapacağım arkadaşlar şimdi? Dikdörtgenin alanını bulabilmek için şurasını da bulmam lazım. Bakın şu nokta, dikkat edin arkadaşlar, şu B, şu nokta kimin üzerinde? Şu parabolün üzerinde. O zaman ben x'e a yazarsam buradan y'yi bulabilirim. X'e a yazarsan y eşittir ne oldu arkadaşlar? A kare artı 3 oldu. Yani şuradan şu mesafe a kare artı 3'lük bir mesafe. Çünkü neden? X'i a, y'si a kare artı 3. Bakın bunu buldum. Şimdi arkadaşlar ben bir de şu C noktası için söyleyeceğim. Bu C noktası kimin üzerinde? Bakın şu parabolün üzerinde. O zaman ben x'e a yazarsam, bakın x'e a yazarsam y ne olur? 9 eksi a kare olur. Bakın x'e a yazarsam y eşittir 9 eksi a kare olur. O zaman arkadaşlar bakın şuradan şuraya kadar olan mesafe ne oldu? O da 9 eksi a kare oldu. Öyleyse arkadaşlar şöyle yapabilirim. Bakın 9 eksi a kareden şu mesafeyi çıkaracağım. Arkadaşlar burada çıkarmayı düzgün yaparsanız bu soruları karıştırmazsınız. 9 eksi a kareden şu mesafeyi çıkaracağım. O mesafe ne kadardı? A kare artı 3'ü çıkarıyorum. Ben bunu çıkararak amacım ne? Şurayı bulmak. Yani şu kısa kenarı diyelim arkadaşlar. Yani şu kenarı bulmak istiyorum ben. Çünkü çıkardığım zaman ne olur? 9'dan 3 giderse 6. Eksi a kare eksi a kareden eksi 2 a kare oluyor. O zaman ben şurayı buldum. O zaman hatta şöyle çizersem şöyle olursa şurası 6 eksi 2 a kare. A a olduğu için şurası ne oldu arkadaşlar? 2a oldu. Bu dikdörtgenin alanı. Ne yapacağım? 2a ile 6 eksi a kareyi çarpacağım. Bak alan fonksiyonu diyelim.
A'ya bağlı alan fonksiyonu diyelim arkadaşlar. Çarpalım. 2A ile 6'yı çarpın. 12A. 2A kare ile bu 2A'yı çarpın. Eksi 4A küp oldu. Tamam. Şu anda bakın ben alan fonksiyonunu tek bilinmeyene endeksli olarak söyledim mi? Söyledim. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bu sefer geleceğim. Ben bu fonksiyonumun türevini alıp 0 eşleyeceğim. A türev A. Ben bunun türevini alıyorum arkadaşlar. 12 eksi 12A kare. Bu da eşittir 0 diyorum. Arkadaşlar buradan A 12 parantezini alırsanız, hatta orayı şöyle daha rahat görün. 12 parantezini alırsanız 1 eksi A kare eşittir 0 oluyor. O zaman A ya 1 ya da A eksi 1 olacak. Peki hangisini alabiliriz arkadaşlar? Biz A'yı uzunluk olarak tanımladığımız için pozitif tanımladık. A o zaman 1 olsun arkadaşlar. A'yı 1 alalım. A'yı 1 alıp yerine koyduğunuz zaman şu alan fonksiyonunda, hatta şekilde koyayım daha iyi anlayın. 2 kere 1'den o zaman şurası ne oluyor? 2 kere 1'den 2. 1'in karesi 1. Alttan 2 giderse 4. O zaman ne oldu arkadaşlar? 4 çarpı 2 8'lik bir alan olmuş oldu. Yani abartılacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir nokta bir fonksiyon üzerinde ise onun koordinatlarını yerine yazdığınız zaman ne yapmalı? Üzerine sağlamalı. Arkadaşlar sorumuz 3-4-5 yayınlarındandı. Bu tarz sınavda karşınıza gelecek yorum sorularından bolca çözmeyi düşünüyoruz. Ve emin olun şu tarz sorular bolca karşınıza gelen sorulardan arkadaşlar.